Merhaba değerli dostlar. Şimdi inek fırlatmayı yapamadık çünkü burayı yapmadan oraya geçilmiyor. 4 yani kilitliydi, açılmadı. Onun için inek fırlatma yapacağız. İnek fırlatma diyorum. Kale. Ne diyor kale? Önce inekler uyandıralım bakayım kardeşlerimizi. Kaleleri yıkacağız. Peki nasıl yıkacağız? Açılmıyor. Bizim malzemeler, ha ineklerimiz burada. Hop. Alıyoruz bunu. Geliyoruz geliyoruz, böyle fırlatıyoruz. Ha bizim inekler böyle saldırıyor. Ay inekler. Tamam anladım şimdi. Ay ne komikmiş ya. Yık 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 yık. Aferin. Hop. Hadi çocuklar yakalayın. Hayt geliyoruz. At. <laughs> Oğlum bu ineğin hareketlere bak ya. Ne mücadele verdim be inek. Şaban ne? Hadi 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 hadi. Oo bayağı ileri gittim. Kalenin bütün parçalarını yıkmam lazım. Peki. Vur. Vur vur. Hadi bir tane daha çabuk. Hadi hadi. Yapabiliriz yapabiliriz. Çok güzel. Bravo. Bir tane daha hadi. Oo vur. Hadi onda onda. Ah be bir tane kaldı be. Hemen asker çağır. Hop. Ne oluyor? Ha çocuklar yapabilirsiniz. Ha bunu yavaş attık olmadı dur. Daha hızlı atmam lazım. Hop. Oo uzakta kaldı o. Tamam anladım. Biraz yukarıdan atayım o zaman. Şimdi çok olunca yapması kolay ama az olunca olmuyor. Neden? Çünkü yetişemiyorsunuz. Hadi hadi hadi. Bitti mi? Bitti. Hop. Ay. Ay. Görüşürüz. Evet değerli dostlar. Bal arıları yarım kilo bal yapabilmek için 2 milyon çiçekten nektar toplamak zorundadır diyor. 689. olmuşum ya. Benden hızları varmış.
İnek fırlatma yapabiliyor muyuz? Evet, açıldı. Şimdi inek fırlatmaya giriyoruz değerli dostlar. Hazır mısınız? Hop. Neymiş bakalım. İneği fırlatabildiğin kadar uzağa fırlat. İneklerin zıplayabildiğini unutma. Ha, <laughs> çok zevkli. Allah'ım çok zevkli. Hadi. Hadi. Sinekler, arkadaşlarım nerede? Ben bunu nasıl taşıyacağım? Çocuklar. Uyanın. Hadi bakayım. Mavi inek. Hop. Hop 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 hop. Hadi. 779. Daha iyi yapabilirim. Daha iyi yapabiliriz. Sarı inek. Oo, 45 derece açı ve işte bu. Ha, ilk düşünde bir kere mi zıplayacağız? Tamam. Ben hemen basıyorum ya. Öyle değil. Düştüğü zaman basacağız. 500 çok az ya. 500 bile değil yani. Yeşil inek. Hop. Bir. Zıpla şimdi. Heh. Hadi. İlk çok güzel atmıştım ya. 1500 olmuştu. Bu da olmadı. Yıkıl lan hadi. Hoppa. Ha, en yüksek 779 atmışım. Sarı inek. Ulan sen bizim gözlüklü iskelet rengindesin. Hadi bakayım. Haydi. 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 Hadi. İyi yaptık. Yine yaparız diye düşünüyorum. Hadi bakayım. Ha, acaba çarp ineğe bak. <laughs> Acaba çarpıyla havada daha iyi yol alabiliyor muyuz? Evet. Evet, aynen böyle. Aynen böyle dostum. Hadi. Şimdi zıpla. Çok güzel. Geçebilirsin. Hadi. Hadi. Rekor. Hadi be. Arada da öksürüyoruz habire ya. Ama korona değil tabii de yani. Bir bu mevsimsel şeyler devam ediyor. Hadi bakayım. Hadi. Yapabiliriz. Hadi. Bir. Hadi be. İlkinde zıplamam lazımdı. 1113. 3 yıldız için demek ki daha fazla yapmam lazım. 1500 yapabilir miyiz?
Aha. Bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Bir dakika, bir dönüş yaparak atayım. Aa, olmadı, <laughs> olmadı, olmadı, olmadı. 100. <laughs> O 100 oldu, 100 olmadı. Bir dakika. Sanırım ilk turda bakayım. İlk tur oluyor, dur. Şimdi deneyelim. Evet, şimdi atacaksın. Anladım, tamam. Tamam, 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 tamam. Daha tur olmadan. Hazır mısın çocuklar? Hayır, dur, yukarı çık. Bir yapamadık ya. Lan ben de gittim ya. Ah! Ah! Daha iyi yapabilirim. Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Çok güzel, hadi bir iki hadi. Ah. Ulan millet nasıl yapıyor acaba 3 yıldız ya? Hangi inek? Mavi. Geliyorum. Hazır mısın? Hoppa, hadi bakayım. Bir zıpla. İki zıpla. Üç zıpla. <laughs> Neyse, 2 yıldız alabildik. Son bir daha deneyeyim. Aa, inekler nerede? İnekler. Develer. Develer nerede? Ay, yukarı çarpmasaydı çok iyiydi be. Aa, yukarı çarpmasaydı iyiydi. O zaman açıyı daha iyi ayarlayabilsem. Şuradan. Bakayım. Bir zıpla. Yok lan, o da olmadı ya. Neyse, 1181 yapabildik. Böyle. Son bir daha deneyeyim, tamam. Bu kimin için? Bu kimse için ya. Kendim için. Öyle kimin için, kimin için ne gerek var? Şeyi merak ettim. Acaba insanlar ne kadar yaptı? Neyse, çıkalım lan. Tamam, hadi. Diğer bölümlere geçelim. Hop, teşekkürler. Güzel oyundu. İlla ki bir taktiği var ama beceremedik. Bakalım neler var? 2362 mi? Ya illa ki var bunun bir taktiği ama böyle bilemiyoruz şahsen.
Bu ne? Mantarlama. Allah Allah. Sinekler bitiyor. Mantarlamayı da yapalım o zaman. Ya da neymiş diye bakalım en azından. Hop. Ne diyor? Verilen süre içinde mümkün olduğunca çok mantar topla. Yardımcı olması için özel mantar mıknatısını kullan. Nasılmış? Hazır mıyız? Mantar toplamaya başlıyorum. 2. Önce adamları bulalım. Kamil. Selami. Lan. Mantarlar nerede? İnek değil, mantar lazım. Ha tabii sinek az olunca. Evet, mantar düştü, mantar düştü, mantar düştü. Neyse onları toplayacağız sonra. Bu tarafa gidelim. Sinek lazım, sinek. Neredesiniz lan? Çabuk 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 çabuk. Abo, burası cephane var burada. Çocuklar. Kamil gel. Boş ver, git hemen, git hemen. Ay lan <laughs> şey diye bıraktınız mıknatısı. Şu düzgün dur. Hop, evet devam. Burada bir sürü mantar var. Çabuk çabuk çabuk. Pıçık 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 pıçık. 19 tane. Çok azmış ya. Lan niye gidiyorsunuz siz? Bu tarafa devam edelim. Hemen mantar lazım. Mantarlar burada. Dostum sen mantar mısın? Evet mantarsın, gidelim hemen. Çabuk çabuk. Haydi geç kalmayın. Ay düştü.
2 dakika kaldı. Çok oynuyorsunuz çocuklar. Bak. Girer misin içeri? Hadi. Burada var. Başka nerede var? Pıcık pıcık. Hayır düştü. Düşsün lan. Mantar sen varsın. Bak bak. Kamil gel. Şu aşağıda var değil mi? Hadi hadi. Hadi daha fazla toplayabiliriz. Ha burada var. Haydi. Götür hemen götür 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 götür. Götür mü getir mi? Hayır hayır hayır. Sen niye kaçıyorsun? İçeri gir. Oo, 40 yap hadi 40 yap. 45 Manisa yap en azından. Çocuklar var mı başka arkadaşınız sağda solda? Şurada var. Şurada var mı? Hop sakin sakin. Çok dönüyorsunuz ya. Olmaz olmaz. Döndürme. Dönüyorsunuz sonra düşüyorsunuz sağa sola. Bak bak bak. Sen niye çıkıyorsun? Çıkma. Hadi bir tane daha. Lan. Ay. Evet 40 tamam. 3 hızlı aldık ama. Ha onu da bırakayım oraya mıknatısı. Sepet orada. Sepeti bırak. Ya da bırakma. Belki alabiliriz. Başka mantar. Şurada var. 40. Ha 20 saniye hadi. Var mı başka mantar? Mantar kalmadı ki. İneğe bak zıplıyor da kendi kendine oralarda. Mantar başka mantar. Aha burada var. Hadi. 5, 4, 3, 2. Hayır, hayır. Ah be. Evet. 41. Abo. Millet çok manyak demek. Evet değerli dostlar. Diğer bölümlerde görüşürüz. Mink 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 mink. Şimdi sinekleri yaptık. Diğer bölümlerde artık sinekleri bitiririz. Sinekler bitti. Biraz arılar var. Değil mi? Sinekler.
Sürüm 1. Hediye dükkanı. Bunu geç. Jenerik. Ay şey nerede ya? Arılar vardı. Sivrisinekler vardı. Ateş böcekleri. Ha, ateş böceklere devam ederiz ama onları bir sonraki bölümlerde yaparız. Görüşürüz.